58. yılımızı kutladığımız 50. şubemizde 23 Nisan 3 şubemizde bugün buradayız. Açılışımızı gerçekleştiriyoruz. Özhan Marketler Zinciri olarak Bursa'daki dostlarımıza hizmetimizi daha iyi bir şekilde sunabilmek için hem mağaza sayımızı arttırıyoruz hem de diğer kanallarda, internet ve online kısımlarda da hizmetlerimize devam etmekteyiz. Bildiğiniz gibi her geçen gün Özhan Marketler Zinciri kalitesinin üzerine koyarak dostlarına geniş bir ürün yelpazesinde ürünleri sunmakta. Bugün 23 Nisan 3 şubemiz 500 metrekare tabana kurulmuş. Şarküteriden manav ürünlerine birçok diğer ürün grupları çeşitlerinde de dostlarımızı ürünlerimizi sunmaktayız. Tabii ki bugün açılışa özel birbirinden güzel ürünlerimizde indirimlerimiz mevcut. Ve yine mevcutta yapmış olduğumuz birçok değişik kampanyalarda şu anda mağazalarımızda dostlarımızla buluşturuyoruz.